9 Sütun gazetesinden yine Kurban Bayramı manzaralarını göreceksiniz. Bayram klasiği başlığıyla kaçan kurbanlıklar zor anlar yaşattı ve sahiplerinin elinden kaçan kurbanlık dana 2 saat süren kovalamaca sonucu yakalanabildi. Zaman zaman tehlikeli anlar yaşattı dana ve gel güzel kızım, gel kurban oldum diye seslendi yakalamak isteyen kişi. Ve acemi kasaplarda maalesef ki Kurban Bayramı'nın ilk günü bayram namazının ardından bu manzaralara da tanık oldu Türkiye ve kurban kesmeye ya da derisini yüzmeye çalışırken yaralanan acemi kasaplar acil servislere koştu. Bu arada hijyenik ortam çok önemli. Bunu her bayram aslında hatırlatıyoruz ama bu bayram çok daha fazla önemli ve özellikle belli kurallar çerçevesinde bu ibadetin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Acı çektirmeyerek hayvanlara ve tabii ki de bunu hijyen kurallarında uzman kasaplar doğrultusunda gerçekleştirmek gerekiyor. Lütfen dikkatli olalım ve vicdanen de yanlış bir şeye sebep olmayalım. Çünkü hayvan hakları her ne kadar ülkemizde uygulanmasa da yeteri kadar onların dünyada ve bizim evrenimizde bir canlı olduğunu unutmadan bu ibadeti gerçekleştirmeye çalışalım Kurban Bayramı'nda. Lütfen uzman eller kurbanlarını Kurban Bayramı'ndaki bu dini gerekçeyi yerine getirsin. Lütfen hijyen kurallarına uyalım. Şimdi şöyle yapalım. Az önce görmüş olduğumuz ve sizlerle paylaştığımız gazetedeki o kaçma kovalamaca meselesini haberde izleyelim efendim. Bakınız Kurban Bayramı'nın ilk gününde nasıl manzaralar vardı Türkiye'mizde.
Bir yanda kaçan kurbanlıklar, bir yanda acemi kasaplar. Bu Kurban Bayramı'nda da manzara değişmedi.
Bıçak kaçtı elime.
Kasap değilim ya, işte acemilik.
İyi oldu. 4 dikiş attık <laughs> maalesef.
Kesime götürüyorlardı. Bir şekilde sahiplerinin ellerinden kurtulmayı başardılar. Kurbanlıklar kaçtı, sahipleri kovaladı.
Murat dur. Çifteye atmıyor mu? Murat dur. Dur, dur, dur. Sakin ol. Sakin olun, sakin. Abi kovalamayın, korkutmayın, korkutmayın.
Kimi tarlaya, kimi caddeye kaçtı. Kimi çok inatçıydı. Sahiplerini kilometrelerce peşinden koşturdu.
Kaçan boğaya anestezi iğnemiz yapıldı. Şu an sakinleşmesini bekliyoruz.
Bursa'nın İznik ilçesinde kesilmek üzereyken kaçan koyun 7 metrelik zeytin kuyusuna düştü.
Antalya'nın Serik ilçesinde ise kayıp kurbanlık keçi için cami hoparlöründen anons yapıldı, drone uçuruldu.
Bütün Pinarcık köy halkına duyurulur. Bir tane kurbanlığımız kaybolmuştur. Ercan Kara adında.
Ercan Kaya'nın keçisi açık arazide bulundu. Ağrı'da da Nizamettin Güven kurbanlık hayvanların para karşılığı günlük bakımlarını yaptığı ahırın kapısını gece hayvanlar serinlesin diye açık bıraktı. Onlar da kaçtı. 50 küçükbaş karayolu üzerinde bir arazide bulundu.
Olsa buralarda olur yani, görünür.
Gittim kapıyı açacaktım, baktım hayvanlar yok. O yana kaç, bu yana kaç, o yana gez, bu yana gez. İyi ki tam bu nokta karakolun orada hayvanları bulduk.
Hastaneler ise acemi kasaplarla doldu. Yüzlerce vatandaş yurdun dört bir yanında kurbanlıkları kesmek isterken kendilerini yaraladı.
Nasıl oldu? Çek çek. Boynuzuyla vurdu kesse keserken yavrum.
Hep böyle haberlerde seyrediyorduk. Demek ki biz de haber olacakmışız yani.